2023-2024 eğitim öğretim yılı güz yarı yılının son günündeyiz bugün. 20 milyona yakın öğrencimiz yaklaşık 76 bin kurumda bugün son gün heyecanı yaşıyorlar. İnşallah birinci yarı yılı, güz yarı yılının başarılı, sağlıklı, huzurlu bir şekilde bitirmişizdir. Bizim açımızdan baktığımızda çok şükür ciddi bir sorunun yaşanmadığı, eğitim öğretim sürecinin mümkün olunca sağlıklı bir şekilde yürüdüğü bir dönemi tamamlamış olduk. Bu yıl ilk defa karne günü dediğimiz günün içerisinde olduğu haftayı, yani eğitim öğretim yılının son haftasını etkinlik haftası olarak ilan etmiştik. Bu haftadan beklentimiz şuydu: çocuklarımızın yarı yıl boyunca aldıkları eğitimin gündelik hayatta, toplumsal yaşamda karşılıkları, onlardan o tür bilgilerden nasıl faydalanacaklarını arkadaşlarıyla, toplumla paylaştıkları bir etkinlik haftası olsun istemiştik. Aynı şekilde hem temel eğitimde hem orta öğretimde çocuklarımızın, gençlerimizin bu tür sosyal etkinliklere yönelmesini, yapmasını, mutlaka toplumsal yaşamın içerisinde olmasını arzu ettiğimiz için yönetmeliklerimizde de değişiklik yaparak çocuklarımızın ve gençlerimizin sosyal etkinlik yapmasını arzu etmiştik. Bu yıl bunların da içinde olduğu bir dizi yenilikle tamamladık. Bugün itibariyle çocuklarımız 2 haftalık bir araya giriyorlar. Ben çocuklarla ilgili sınıflarda söyledik. Çocuklarımızın mümkün olduğunca dinlenerek, dinlenirken de okuyarak vakit geçirmelerini arzu ediyoruz. Dilimizi ve dilimize yönelik projelerimizi biz güz yarı yılında paylaşmıştık. En büyük arzumuz çocuklarımızın okuma becerilerinin gelişmesini istiyoruz. Çocuklarımızın okumalarının nitelikli bir şekilde devam etmesini istiyoruz. Bizim bakanlık olarak tavsiyemiz çocuklarımız bu 2 haftalık tatilde mümkün olduğunca okuyarak geçirsinler. Ama benim asıl çağrıda bulunmak istediğim kitle öğrencilerimiz değil, velilerimiz. Kıymetli velilerimiz, eğitim öğretim süreçleri içerisinde okulumuzun ve öğretmenlerimizin payı sınırlı.
Bütün akademik çalışmalarda velilerin, ailenin ve toplumsal ortamın çocukların eğitiminde en az öğretmen ve okul kadar etkin olduğunu gösteriyor. Yani okulda gösterdiğimiz çabanın, öğretmen arkadaşlarımızın gösterdiği fedakarlığın karşılığını alabilmemiz için çocuklarımızın aile ortamında, toplumsal yaşamda da eğitimin bir parçası olduğu bilinciyle hareket edebilmesini temin etmemiz gerekiyor. Bu 2 haftalık tatilde velilerden istirhamım, eğer çocuklarımızın dijital bağımlılığından şikayetçi isek, eğer çocuklarımızın hareketsizliğinden şikayetçi isek, eğer çocuklarımızın televizyon bağımlılığından şikayetçi isek, eğer çocuklarımızın okuma alışkanlıklarından şikayetçi isek, size 2 haftalık bu şikayetlerimizi onarmak için mini bir şans sunmuş oluyoruz. Lütfen bu 2 haftalık süre içerisinde çocuklarımızla nitelikli vakit geçirelim. Çocuklarımızda biraz önce sıraladığım, eleştirdiğimiz hususları kendi şahsımızda göstermeyelim. Mümkün olduğunca çocuklarımızla beraber kitap okuyalım. Çocuklarımızın dijital bağımlılıkla mücadele etmesi sürecine katkı vermek için bu süre zarfında cep telefonlarımızı, televizyonlarımızı, internet, bilgisayar ve benzeri ortamlarımızı mümkün olduğunca az kullanalım. Ve çocuklarımızla geçireceğimiz bu nitelikli zamanla çocuklarımızın eğitim öğretim sürecine hep beraber destek olalım istiyorum. Ben bakanlık görevine başladığım andan itibaren eğitim öğretim süreçlerinin toplumun tamamının üzerinde sorumluluğu olduğu bir alan olduğunu söylüyorum. Hepimizin, Milli Eğitim Bakanlığı'nın, bakanlık bürokrasisinin, öğretmenlerimizin, okul idarecilerimizin kuşkusuz sorumluluklarımız var ama ailelerimizin, sivil toplum örgütlerinin, velilerin, toplumsal yaşamın her alanında hizmet eden bütün vatandaşlarımızın sorumluluğu var eğitim öğretim süreçlerinin başarılı olmasında. O yüzden ben bu tatil vesilesiyle bir kez daha bunları hatırlatmak istedim. Şimdiden velilerimize, öğrencilerimize, öğretmenlerimize tatillerini iyi geçirmelerini, sağlıklı bir şekilde yeniden 2 hafta sonra eğitim öğretim ortamlarında bulunmalarını ümit ettiğimizi söylüyor. Herkese saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Velilerin de aslında gözünün kulağının sizde olduğu bir konu var.
Evet.
Her yarı yıl olduğu gibi şimdi bugünden de önümüzdeki yılın özel okul ücretleri konuşulmaya başladı. Yönetmelikte bir madde var ancak geçmiş yıllarda bu madde bakanlık tarafından bir oran belirlendiği yıllar da olmuştu.
O yüzden veliler özellikle sizden bir açıklama bekliyorlar. Özel okul zamlarında belirleyici ne olacak?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi içinden geçmekte olduğumuz zor dönemler sebebiyle daha önce özel okul ücretleriyle ilgili farklı düzenlemeler alınmış. Pandemi, deprem ve benzeri sebeplerle. Şu anda hali hazırda mevcut yönetmeliğimize göre özel okullarda ara sınıflar için, yani başlangıç sınıfları için değil ama ara sınıflar için özel okulların fiyatlarını belirleme yetkisi Milli Eğitim Bakanlığı'nda ve bizim özel öğretim kurumları yönetmeliğimizde bununla ilgili tanımlama yapılmış durumda. Yani özel okullarımız ara sınıflar için TEFE TÜFE bölü 2 artı %5 kadar zam yapma hakları var. Biz özel okul birlikleriyle, derneklerle, özel okul temsilcileriyle bu konuları defaten görüştük. Bize bu konuda taahhütte bulundular. Özel okullar bunu değerlendirecekler ve şu andaki inisiyatifleri, yetkileri de burada. Ancak her kademenin ilk sınıfında, yani okula yeni başlayan öğrencilerle ilgili olarak bizim yönetmeliğimizde bağlayıcı bir hüküm yok. Dolayısıyla orada özel okullarımız aslında kamuoyunu rahatsız eden kısım oradaki ücretler. Onları da biz özel okul temsilcileriyle oturup geçtiğimiz hafta konuştuk. Dün yine özel okul temsilcileri ve Maliye Bakanımız görüştü. Biz de kendileriyle görüştük. Bu konuda kendileriyle fikir alışverişine devam edeceğiz. Kendilerini uyarıyoruz biz de bu konularda. Ama dediğim gibi yani ara sınıflarla ilgili olarak yönetmelik hükümlerine tabidir ama başlangıç sınıfları ile ilgili olarak fiyat belirleme yetkileri özel okullarda. Ben özel okulları başından beri Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir paydaşı olarak görüyorum. Onlardan talebim, beklentim de paydaş olmanın bilinciyle toplumda rahatsızlık yaratmayacak bir eğitim öğretim süreci oluştururlarsa mutlu oluruz. Şu ana kadar onlarla ilişkilerimiz de çok sağlıklı gidiyor. Ben onlara da teşekkür ediyorum. Hep bu sorumluluğun bilincinde hareket ettiler. Bahsi geçen konuları da kendileriyle konuşacağız. Bugünlerde gündeme gelmesinin sebebi özel okullarımız biliyorsunuz erken kayıt ve benzeri süreçlerle her yıl Ocak ayında bu kayıt sürecini başlatıyorlar. Bunun da yakın bir zamanda bizim onlarla yapacağımız görüşmelerin neticesinde sağlıklı bir zemine oturacağına inanıyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı tatiller. Evet.